Arkadaşlar, bugün ne yapıyorsunuz? Bugün ne yapıyoruz size anlatıyorum. Bugün yeni şehrimizde söylüyorum. Bura benim evim. Buraları toparlayacağım. Buralar bloklarla dolmuş. Kanalım şimdiden söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bura otelimiz. Otelde yani nasıl size bir şeyler yani gelip bazılarımız gelip burada kalabilir. Evi olmayanlar burada kalabilir. Her şey de burada vardır. Hastanemiz var. Arkada satılık evimiz var. Ama bakın. Hı. Burada lambalarımız var. Bu saklı. Şu içeriden şu yatak odasındaki şu şaltere bastığında direkt ışıklar kapanıyor. Buradaki ve bu ikinci katın full kapanıyor ve şöyle size göstereyim. Bahçenin ışıkları buradan kontrol ediliyor ve evin ışıkları da buradan kontrol ediliyor. Bakın direkt söndür. Bak yere bakın. Direkt söndürüyorum. Aslında direkt açılır. Bu taraflar açılıyor, sonra o taraflara gidiyoruz. Güzel bir sistem yaptım. Yani her türlü eve yapılacak bunlar da. Feneryum yapılacak. Bilmiyorum nasıl yapacağımı bilmiyorum. Fazla GS Store'la aynı olacak Feneryum. Bilemiyorum. Aynı olmayabilir. Ama ve lakin bir şeyler yapacağım. Ve bu şehri geliştireceğim ve herkesi sizi oyunuma davet edeceğim. Şimdilik sahte bir oyun oynuyorum. Yakında çok zengin olduğumda ki Minecraft, gerçekçi Minecraft alacağım ve size her gün video atacağım. Ama şu anda Minecraft alacak gücüm yok. Çünkü babamlardan yardım istemiyorum. Çünkü yardım istersem bilemiyorum derler okuluna git falan. Ben o yüzden kendim çabalayacağım. Bu oyunu da sürdüreceğim. Ve mükemmel olacak bu oyun. Bilemiyorum. Şöyle bir de yeni telefon aldığımda tablet montajları tabletten yapacağım. Geri videolarımı da ya bu iki tane şeyim var. Bir tanesi üç tane. O üçüncüsünü kullanmıyoruz. Yedek olarak kaldı. Onun aynısını arkadaşlar bir dakika.
2, 3. Tamam. Yavaş yavaş bunları yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Uzun video olacak. Bilmiyorum fazla. Yarın PUBG videosu ve Minecraft ve Zot Game gelecek. Shorts videomuz geldi. Shorts videomuzu attık ve kimler görürse bilemiyorum. Yarın bayağı bir video atacağım. Yani her gün farklı farklı videolar yapmaya çalışacağım. Bu sene çok güzel bir yer yapacağım. Yani size diyeyim ki nasıl diyebilirim. Çok iyi bir yer yapmak istemiyorum ama ve lakin düzgün. Bir de sistemi göstereyim isterseniz. Sistemi değiştireceğim yerine. O tam da kapının orada olmadı. Eski yere çok değişikti. Ben şimdi buraya alacağım. Şöyle ışık kaynağımız oldu. Siz de görebilirsiniz. Direkt böyle alttan kablolarla geçiriyorum. Burada her türlü bu çakıl taşlarını neden kullanıyorum derseniz, çünkü normal yol güzel gelmiyor bana. Bir de bu çakıl taşların arasında şöyle bir ortam ortasında şöyle giden bir yol var. Şuradan şuraya gidiyoruz. Bütün belediyeye bağlı olan bir tane kapımız var. Şuna kırıyoruz camı ve şuraya indirdiğim anda bak bu taraflar indi. Gördünüz mü? Tek bu taraflara gidiyor, sonra şehire gidiyor ve benim evime gitmiyor. Neden? Çünkü evime bağlamadım. Çünkü benim evimdeki çok fazla elektrik harcıyor ve ben oraya bağlamak istemedim. Şimdi açalım da. Şöyle yavaş yavaş standart evlerimizden satılıklarını göstereceğim. Satılık olanlar şurada arkada size göstereyim. Kamil Aksu'yla savaş yapacağım PUBG'de yani. Böyle tek bir odada biz ikimiz sadece olacağız. Onunla böyle savaşacağız yani. Onu bir bu hafta 20 abone olursa gelecek video. Kamil'i ikna edeceğim ve ismi Mortis. Bilmiyorum, 0 öyle bir şey size gösteririm. Ondan sonra ona savaş, yani ona kapışacağız da ya. Kapışırız. Ve Kamil'in fazla abonesi var. Benim 8 abonem var. 2023'te tablet aldım ve hiç yani YouTuber'lık yapmadım. Eski telefonumda vardı. Eski telefon paramparça oldu yanlışlıkla. Ve bu tabletteyim şu anda. Tabletimde montajlar falan fistan, yeni telefon geliyor. O yüzden çok güzel şeyler yapacağım.
Hazırsanız bir de size bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ın stadyum, burada stadyumlar da olacak ama onların farklı yerleri. Şu yol direkt stadyuma gidecek. Şöyle dümdüz gidiyor arka taraftan. Bu stadyum ta şöyle döneceğiz. Tam da burada olacak. Stadyum maçlar burada olacak. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın burada her maçı olacak. Ve Ametist Spor da olabilir. Gelecek Ametist Spor'u şimdi yapmayacağım. Bir de kaldırımlarımız var. Kaldırımlar. Bir de sokak lambalarımız var. Geceleri yanıyor. Şöyle burada güneş enerjilerimiz var. Sabahları yanmıyor. Çünkü sabah yanmasını istemiyoruz. Gece yanıyor ve buralar çok karanlık oluyordu. Biz de böyle bir çözüm bulduk. Şimdi şöyle bayağı bir ileri gittik. Dedim size göstereyim. Şöyle burada havuzumuz var. Kamil orayı istemiyor. Ben de yapmayı bıraktım. Ve buralar böyle olacak. Bu havuzumuz şu anda dolmuyor. Çünkü dolmasının nedeni yani bir bozukluk oluyor. Su geri çekiliyor. Bir şekilde geri çekiliyor. Bozukluk var. Dur, şu camı kıralım arkadaşlar. Bir şey olmuş. Bilmiyorum. Şu an burada benim odam da. Heh, bir de size bunu göstereyim. Demiştim ya. Böyle sıra sıra gidiyor. Şuraya bakın. Bak açtığım anda sıra. Bak şuraya git bak. Açıldı. Sıra. Sırayla yapıyorum. Yani bu bir tane arkadaşımız geldiğinde benim yanıma ve buraya sunucuya girerse yani ona ev yapacağım. Burada istediğin evi alabilir. Ama benim takipçim olması lazım. Ha bir de bu buraya ev yapılacak. Bu da dükkan. Yani zırhçı diyebiliriz. Burada da ne? Yedek şalter. Yani jeneratör. Onlardan var. Yani kapaklar kapanacak. Her şeyimiz var. Ve şehrimizde yok yok. Polis istasyonu, itfaiye istasyonu, Galatasaray şeyi, stadyum falan her şey. GS Store, Feneryum, Beşiktaş şey, forma satan yerler olacak. Her şeyimiz var. Yani buradan yok yok. Şöyle yatalım.
Sabah ilk işim yani sabah olduğunda oldu. Şimdi birazdan ne yapacağım size söyleyeceğim. Ama sürpriz olsun ya. Ha bir de şundan vereceğim. Takipçilerimden birine gelenleri bunu vereceğim. Ve daha çok zırhlarımız vardır. Her şeyimiz vardır. Şöyle bir de size göstermediğim şey bu. Bu. Şöyle kablo. Bahçenin buradan gidiyor. Şöyle her yerinde. Bakın. Işık. Işık. Burada pembe şeylerimiz var. Ondan sonra bu odunluk. Odunlukta da güneş enerjilerimiz var. Onu bağlayamadık. Bağladık. Güneş enerji koyduk. Burada odunluk böyle bir şey yapmayı istedim. Burada otoparkımız. Burada arabalarımız park edebiliyor. Burada da yine ışıklarımız var. Burada da yani bu <laughs> yarım kalmış gibi bıraktım. Böyle güzel olsun diye. Ondan sonra şimdi bir şey yapacaktık. Ya. Dur şöyle düzelteceğim. Haydi gidelim. Bir de buralar burada hiç yok. Yani arka taraftan bağladım bunu. Şöyle size göstereyim tam da. Şuradan. Şuradan bağladım. Direkt oraya gidiyor ve düzelip geliyor. Her şeyimiz var. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Kamil bunların hiçbirini yapmıyor. Sadece shorts atıyor. Arkadaşlar shorts ne ya? Allah! Yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla. Şunu koydum. Mavi yerine şunu koydum. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Ve onu yapabilirsem size göstereceğim. O da zor. Bir de Borolo filmlerini ve Emirhan CTN'yi izlemiyorsanız izleyin. Mükemmel videolar atıyorlar. Sponsor falan değil arkadaşım değil. Sadece size söylüyorum. Güzel şey videoları var. Ben izliyorum. Ve onlar çok güzel videolar atıyor. Beğendiğim için size söyleyeyim dedim. Siz de izleyebilirsiniz. Bu yine söylüyorum. Bu bir sponsorluk değil. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Çok kolay bir şey.
Arkadaşlar bir uygulama yükledim. O çok kastırıyor tableti. Size göstereceğim. Şimdi göstermiyorum. Sonra göstereceğim arkadaşlar. Sonra. Tek tek hepsini yavaş yavaş göstereceğim. Tek tek. Ve bir de size bir şey söyleyeceğim. Kamil Aksu'yla ve Tuğra Çınar Güler'le video yapmak istersem Tuğra Çınar ve Kamil Aksu ile maç atacağız. Yani isim size bir maç gibi bir şey atacağız. Çok güzel. Ben maç videoları da atacağım. E-spor. Yani nasıl mesela maç oyunları var ya, onlardan bir tane video atacağım. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel. Çok güzel olacak. Kamil hiçbirini yapmıyor arkadaşlar. Onun videolarını izlemeyin. Gelin bizi izleyin. Size söyleyeyim. Bize hava atıyor arkadaşlar. Sadece bir 200 abone oldu diye hava atmaya başladı. Gıcık olurum arkadaşlar çocuğa. Lan beni buradan duyuyorsan seni bitirdim. Gel maça teke tek. Arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntımız var. Maçlarda fazla yapamam. Yani iki maç atmayacağım, tek maç. Yani bir tane maç atacağım, o kadar. 3 tane 4 tane olmaz. Şu anda 13 dakika oldu benim konuştuğumda. Ama bu video 30 dakikalık olacak. Yani o kadar. Kapak fotoğrafı da güzel olacak. Şimdi kapak fotoğrafımız yok. Küçük bir YouTuber ailesiyiz. Çok küçük. Yani büyük olduğumuzda büyük bilgisayarlara geçeceğim ve daha güzel size videolar atacağım. Baştan söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Videoları atmam için bir tane kamera ihtiyacım var. Kamerada o bile yok. Ben yakında büyüdüğümde kamera alacağım ve bayağı bir motor videoları gelecek. Ha bir de shorts videoları, motor videoları hepsi gelecek.
Yani böyle motor tek bu Minecraft falan değil. Oyun futbol maçı oynamamı istiyorsanız, e-futbol oynamamı istiyorsanız yani direkt kanalıma abone olup o da 40 abonede artık şey yapacağım yani. 20 abonede söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Neydi ismi? Kamil'le maç atacağız. Ve 40 abonede de e-futbol oyununa başlayacağım ve onda bayağı bir şeyler yapacağım arkadaşlar işte. Anladınız. Yani ben ezik değilim. Ama çok güzel bir şeyler yapacağım. Ve Kamil'i geçeceğim. Şu anda beni duyabiliyordur ama bilmiyorum. Videolarımı izliyor zaten de. O yüzden bunu yarın atacağım. Yani 31 Temmuz. Yani 1 Ağustos olabilir. 31 Ağustos, 31. Bugün 30 Çarşamba günü. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum arkadaşlar da. Siz yine de videolarımı izleyin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Onların da videolarını izleyin. Hepsinin şeylerini de fotoğrafını çekip göstereceğim. YouTube'a atacağım bunları. Kamil'inki de benimki ve Turan'ınkini. Hepimizin kanalları açıklamada verdi olacak. Kamil'inki benim, Kamil'in hesabında, benimki açıklamada var. O Kamil Mortis yazın. Sonra size göstereceğim zaten de. Ondan sonra bir şeyler daha yaparsınız. Ona kanala abone olup like atmayı unutmayın. Söylüyorum. Çocuk zengin oldu arkadaşlar. Yine de abone olun ya. Arkadaşlar bir de nasıl tasarım yapıyorum? Hepsine merdivenler olacak, içi falan görünecek. Camlar hepsi aynı olacak. Her şeyimiz var. Mod falan indirebilirim. Silah modu falan var oyunda. Ama ben yüklemiyorum yani. Ve bitireceğim ve video bu sene bu video patlaması gerekiyor. Söylüyorum. Bu video patlamazsa yani birkaç gün atmam video. Ya bilemiyorum. İzleyin arkadaş, izleyin. Bir de söyledim de bilmiyorum ama saat 4'te videolarım atılacak. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlara bir şeyler yazın. Nerede oturduğunuz ve şarjınız kaç ve isminizi yazın.
Beşiktaş'ın çok küçük oldu ama. Arkadaşlar Beşiktaş'ın şeyi neydi? Forma satan yeri orijinal. İsmini unuttum. Benim aklımdaydı bugün de. Unuttum şimdi ya. Yorumlara yazın. Lütfen. Yorumlarınızı okuyacağım da. Ben beğendiğim yorumları kalp atacağım ve onlara bir şeyler yollayacağım. Arkadaşlar bir de ben bayağı bir yani bayağı video kazandığımda, kazanç kazandığımda bayağı bir hediye yollayacağım. Bir şekilde yollayacağım. Kazanacağım, çabalayacağım, yapacağım. Kamil yapmaz. Çünkü ona hiç güvenmeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika ya. Bir dakika içinde ben bunu nasıl yaptım acaba? Değişik. Arkadaşlar bir de yerini değiştireceğim ya. Of, çok kötü oldu. Her türlü kötü oldu arkadaşlar. Bir küçük yaptık ama o kadar da olsun. Ve hangi takımı tutuyorsanız yorumlara yazın. Kalp atacağım. Bir de 150 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Kamil Aksu sesini göstermiyor değil mi? Ama ben yüzümü göstereceğim. Ama 150 abonede. Şimdi göstermeyeceğim. Canlı yayın falan açacağım. Ama pistten. Canlı yayında oyunumun ismini söyleyeceğim ve PUBG falan videolarımda gelebilirler. Bilemiyorum. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Ha bir de arkadaşlar şunu unuttuk biz ya. Şöyle. Güneş enerjileri dedim de güneş yansımasıyla çalışıyor bunlar. Karanlıkta çalışacak bunlar. Otomatik çalışıyor. Söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar ya. Bilemedim şu anda. Bakın ışıklarımız takıldı şu anda. Ve ben uyuyorum ve kaç dakika kaldı? Arkadaşlar geldim. 5 dakika bir işim vardı. Birazdan PUBG videosu yükleyebilirim. Ama çok geç geliyor. Yani yarın yükleyeceğim. Yarın saat 4'te videolarım yayında olabilir. Ya da 6'da. 6'da önemli. 6. Bakın PUBG videoları saat 6'da. Minecraft videoları 6'da. Bir de Car Parking videoları gelecek. Car Parking videoları da 4'te. Loot Game videoları da Loot Game yani tır oyunu da 4'te. Yani ikisinin arasında 2 saat sonra da Minecraft ve PUBG o videosu gelecek. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar güzel olduysa beğenip like atmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Like atıp ve yorumlara isimlerinizi yazın. 20 kişinin yorumlarına kalp atacağım. Goodbye. Görüşürüz.